Sen var ya işten çıkıp eve giderken yolda harama baksan evde karın sana isyan eder. Sen malına, rızkına haram katsan çocuğun sana isyan eder. Ticaretini kontrol et. İşini gücünü kontrol et. Çocuğun seni dinlemiyorsa sorun çocukta değil, sorun sende. Hanımın senin lafını dinlemiyorsa genel manada sorun sendedir. Önce bir tövbe et. Tövbe edelim günahlarımıza. Ben nerede ne yanlış yaptım ki evde hanım bana isyan ediyor. Çocuk benim lafımı dinlemiyor. Giderken araba hafiften tamponu bana sürttü. Kesin bir yamuk yaptım. Kesin Rabbimi kızdırdım. Bu araba buraya alelade gelmedi. Cebimden metrobüse giderken para sebepsiz yere çalınmadı. Evvela dönüp kendimize bakacağız. Hatalarımıza bakacağız Müslümanlar. Günahlarımıza bakacağız. Rabbim gözlerimize hakim olmayı nasip etsin. Takva nokta com. <laughs> Mecbur orada dolaşacağız yani. Yoksa ateş nokta com. Arkadaşlar maalesef ümmetin Ayşeleri, Fatmaları tesettür noktasında, giyim kuşam noktasında gevura özeniyorlar. Gevur kıyafetleri giyiyorlar. Ebu Cehil'in karısı bile bu kadar açık değildi diyorum. Ey adı Ayşe olan bacım. Ey Hatice bacım. Ebu Cehil'in karısı vallahi senin giydiğin kıyafetle dolaşmadı. Çarşıda, pazarda, A V M'de. Senin giydiğin eteği Ebu Leheb'in karısı giymedi. Düğünlere özel giydiğin kıyafetler, o dekolteler, kuaförlere gitmeler, saçını başını yaptırmalar. Vallahi diyorum müşriklerin karıları bu kadar açık değildi. Onlar böyle bir şey yapmıyordu.